Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spider oynayacağız. Yani örümcek örümcek adam olmaya çalışacağız. Örümcek adam demeyeyim de. Bu oyun çoğunuz biliyorsunuzdur. Birisi örümcek oluyor. Diğerleri diğer diğerleri de kaçmaya çalışıyor örümcekten. on dakika süremiz var. Kaçamazsak örümcek kazanıyor. üç kişi oynuyoruz. Bakalım kim örümcek. Arkadaşlar bu serinin devamı, devamını gelmesini istiyorsanız yedi like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri de aç, açmayı unutmayın. Örümcek belli. Oyun sesini açayım. Aa. Şimdi ya benim niye hiç altım olmuyor? Turuncu anahtarı alalım. Aa, kral var. Turuncu anahtarı o zaman şimdilik gerek yok. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Ya hiçbir şey yok burada. Eve işte şimdi geliyor. Dışarıda hiç görmedim bir şey olduğunu. Dur bakayım. Bence birileri aldı. Oğlum yeşil anahtar kimde? Hı, merdiven burada. Yukarıdan C dördü alayım. Eyvah.
Geliyor mu? C dört burada. Ananı. Hay. Gelme lan üstüme. Ya kaybettim. Arkadaşlar o zaman ben videoyu kesiyorum. Ee, oyun başladığında video açarım. Arkadaşlar oyunun başlamasına az kaldı. Şimdi arkadaşlar bu videonun dev devamının gelmesini istiyorsanız yedi like atın derim. Ee, yorumlara yazabiliyorsanız yazın. Hangisini bir dahaki bölümde giyeyim. Şimdi hepsini aldım. Bir dahaki bölümde hangisini giyeyim, gi giyeyim söyleyin. Zombi bilekliği, asker, astronot, zombi bilekliği olur. Tamam. Kaç dakika kalmış? üç dakika. Tamam arkadaşlar, o zaman ben oyun bittiğinde söylerim. Ve arkadaşlar oyun sonunda bitti. Şimdi örümcek seçilecek. Acaba yine ilk elenen ben mi olacağım? Arkadaşlar ben oyun başladığında söyleyeceğim. Arkadaşlar oyun başladı. Şimdi ebe geliyor. Eyvah, biri öldü. Turuncu anahtarı az önce ben görmüştüm. Birisi almadıysa. Aha buraya geliyor.
Turuncu anahtara gideceğim, bakacağım şimdi. İyi almamışlar. Ya niye hep benim peşimden geliyor bunlar ya? Buradan ne çıktı? Sprey. Aha geliyor. Ne oldu lan? Çabuk, avantajımız var. C dört kimdi oğlum? Merdiven alsam mı? Merdiven burada, alın. Heh. Şimdi İngiliz anahtarına. Al şu merdiveni. Heh. Böcek spreyi bende kalacak. Burada mı? Aha geliyor. Bak bende sprey var. Gelme lan. Az süresi kalmış. Dur bakayım. Ne yapıyor bu? Bekle bekle, kurtaracağım ben şimdi. Herkes dağıldı örümcek gitti diye. Kaç lan. Kesin yine benim peşime gelecek. Evet. <coughs> Lan ben sana benim peşimden gelme demedim mi? Al sana bombe. Yine kapat. Sarı anahtar. Pil bunda. Sarı anahtar alsam mı? İngiliz anahtarını aldılar mı lan? Böcek sprey alır bu. Vermem. Gel al. Al.
Almıyor. Tamam. O orada dursun. Bir alta inelim bakalım. İngiliz anahtarını açmışlar mı? Daha o duruyor. Heh, açtı. Sarı anahtar, tamam. Dur dur. Ölmeyecek, ölmeyecek. Ananı. Yanlış yere sıktık la. Aferin size, aldınız. Ben şuradan kaçayım. Ben burada güvenlik güvenlikçiyim. Aha geldi astronot böcek. Lan açsana. Bak o kadar gelmişler. Ananı öleceğim öleceğim öleceğim. Çeksene abi şunu. Tam bu kadar yeter. Tamam hadi ya. Şimdi yine yarım saat duracak bu. Oğlum mo mor anahtar kimde? Şu. Kaldık burada. Buse bak açtım, hadi hadi. Aç artık şunu ya. Ananı günü. Hazır. Kahrol düşman. Al sana bombe. Ve kazandık. Ne sandın? Kaçtım. Arkadaşlar oyun başında ben video şey yapacağım. Arkadaşlar oyun başladı. Ananı. Ha. Şimdi İngiliz anahtarını almaya gidelim. Pil mi alsam? Ananı çok kritik bir yer.
Pil bende kardeş. Sarı anahtar ha, tamam. Gel İngilizce bulalım. Oğlum ne ara sarıyı buldu lan bu? Geliyor yine lanetli böcek. Evet arkadaşlar, şu anda oyun çok hızlı bitti. üç dakikada oyunu bitirdik. Dur dur, ebeyi bekleyeceğim. Nerede silah bu? Şş, gel lan gel. Kalabalık çubuğu, kalabalık yapmayın. Tamam. Bu da bitti. O zaman bir tur daha oynayıp videoyu bitirelim. Ne sandın? Kaçtık. Şimdilik. Böcek olursam kaçamam ama. Yine video başladığında ben göstereceğim. Arkadaşlar üç kişiyiz. Bir de ebe var, dört kişi. dört kişi, dört kişi. Pile şimdilik ne gerek var? Merdiven. Acaba ne gördü? C dördümüzü de alalım. Turuncu anahtarı da alırız şimdi. Kim kapatıyor bu kapıları? Diyecektim de hepsini ben kapatıyorum. İngiliz anahtarını da alırız şimdi. Bu oyun daha hızlı bitecek gibi. Turuncu anahtar nerede la? Zaten İngiliz anahtarını aldılar. İyi almamışlar. İşte sprey burada. Nerede şimdi bu ebe? Sprey benim elimde kalsın da. Ha, gerek yok. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Uzun sürer diye. Yani video uzun sürmez. Arkadaşlar eşyol eşek aşağıda bana tuzak kurmuş.
Hemen spreyi bastım. Vallahi ölüyorduk. Şimdi yine gelir ya şöyle şey. Dur bakayım nerede. Baksana. Şş, gitme lan. Böcek spreyi. Böcek spreyi iyi. Şarj aleti mi takıyoruz ya? Şarjı az. Şarjı az. İngiliz anahtarı. İngiliz anahtarını alacağım. Aşağıda tuzak kuruyor bu. O yüzden almayacağım. Tam çıkacaktım. Aldın mı anahtarı? Aldılar mı? Seni kurtaramam kanka. Aferin lan size, kaçıyor. Nerede lan bu? Hadi gel. Hadi. Hadi. Neredesin lan? Aha geliyor. Lan hayır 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 hayır. Oh sonunda hayır. Lan öleceğim. Nasıl? What the fuck? Adam oyunun bug'ını buldu. Ödüm bokuma karıştı arkadaşlar. Uh az daha ölüyorduk lan. Ne oldu, karşıma çıkma. Aha kapıyı açmışlar. <coughs> Arkadaşlar az daha ölüyordum lan. Nerede bu? Ben bir daha otuz altı takılmam, ben gidiyorum. Arkadaşlar kaçtığımıza göre oyun da bitti. Dediğim, dediğim gibi videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki sefere.